Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, ben biraz bu oyunda olacağım. İsterseniz gelin. Arkadaşlık isteği de gönderebilirsiniz. Size adımı göstereyim. Yakında ya da bir yıl sonra e, bir Robux çekilişi olabilir. <laughs> Çünkü şu an pek Robux'um yok. İsterseniz size göstereyim Robux'umu. Çok var. yirmi dokuz. E, şunları sormayın. Doğu falan kullanıyorum. Gireyim. E, arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Eskiden adım Yusuf Abis bir iki üç dört beş diye başka hesap açtım. Ya öf. Arkadaşlar çıkamıyorum ya. Tom Profile oynayacağım sonra. Birazcık. Ee, bekle videonun sesini karar sesini. Arkadaşlar. E, pardon. Bir şey yap bu çıktıysa ben iptal diyelim. Eh, ne yapalım? Şimdi F on bir diyeceğim. F on iki demeyeceğim. Aa, arkadaş. Arkadaşlar. Ay, em, iyi video iyi gidiyor değil mi? Video kötü gidiyorsa söyleyin. Yani isteyene bir Robux vereyim. Robux olmayan kişiye sadece. Hesap adını versin. Koleksiyon envanterine bakacağım ona. Ona göre ona bir Robux vereceğim. Ama onun e, şunu yapması gerekiyor ona bir Robux verebilmem için. Bak gitmesi lazım. Create'e tıklaması lazım. Ha gelmişken de YouTube'a. Abone olmayı unutmayın. Şimdi buradan Create'e tıklaması lazım. Create'e tıkladıktan sonra ben size videoyu kes. E bak buradan diyor ki Passes. Passes. Bu bir öğretici video değil. Anlayın. Bende burada çok pahalı bir şey var. Buna bana yüz kırk milyon Robux geliyor bundan.
Sonra ben onlara bir milyon Robux veriyorum. Yani yüz otuz dokuz milyon Robux'um kalıyor. Arkadaşlar geliyorsunuz. Google'a bir şeyler yazıyorsunuz. O resmi indiriyorsunuz. Sonra tabii ki geliyorsunuz. Buradan dosya seç. Kakashi'yi seçeceğim ben. Adını Kakashi koyalım. Soyadını Kakashi Karakaya koyalım. Karakaya. Kakashi Karakaya. Tamam. Bunu oluşturduk ya. Bunu, bunu alıp size on beş günde Robux getirmemi isterseniz bekleyeceksiniz. Pardon, birazcık bekleteyim sizi. Tamam arkadaşlar, bu olduktan sonra verify upload diyeceğiz. Ondan sonra hangisi bizim Kakashi soyadlı. Configure dedikten sonra Sales'a gidiyoruz. Sales. Item for sale. Bunu açtıktan sonra bir Robux değil onu iki Robux yapın. Size bir Robux gelecektir. Ya da ben size üç diyelim. Tamam, üç diyelim. Size iki Robux gelir. Tamam, şimdi geldik. Ondan sonra kolay. Oyununuzun adını söylüyorsunuz. Ben oradan alıyorum. Tower of Hell'e gideceğim. Tekrardan. Arkadaşlar RoPro falan kullanıyorum. Size RoPro'nun ne olduğunu söyleyeyim mi? Google ve mağazası. Aynen buraya geliyoruz. Ondan sonra bizim benim gibi WoPro kullanmak ya da RoPro kullanmak ya da şunu görmek istiyorsanız geliyorsunuz. Böyle görünmek istiyorsanız buraya böyle görmek istiyorsanız birilerine benim yaptığımı yapmanız lazım. A çeviriye gittik. Arkadaşlar ee, video birazcık uzun sürecek. Sahne bir var, sahne iki var. Şimdi biz ekran yakalamaya seçelim. Arkadaşlar şimdi geldik. Uzantılar. Buraya RoPro arkadaşlar uzantılar.
Arkadaşlar Art Translate. Opera ekle değil. Arkadaşlar ana sayfa. Web mağazasına gidelim. Şimdi mağazada arama yapın değil. Bak. Uzantılardan buraya RoPro RoPro çıkacak. Sonradan sonra tamam. Bak bu RoPro. Buradan buraya B T R Roblox yazıyorsunuz. Bak B T R Roblox'ta bu. Bunu hiç bakmadım.
Bundan sonra
Aynısıymış arkadaşlar. Bunu da indirebilirsiniz. Öbüründe Roblox Pro.
sadece
Arkadaşlar.
Yok ben bakmadım. Ben video çekiyorum.
Bugün biraz zor oldu. Hı? Anne.
Evet.
Tamam. Söyleyecek bir şey yok artık bak. Söyleyecek bir şey yok ama video bitince sana da gönderirim, tamam mı? Çektiğim video. Tamam, hadi bay bay. Çok sıcak. Arkadaşlar birazcık bekletmiş olabilirim. E biz Roblox'a girelim. Hoppala. Bekliyoruz.
yirmi dokuz Robux'um var, görüyorsunuz. Roblox kullanıyorum. E T R Roblox'ta kullanıyorum. Olay! Arkadaşlar. Pek video atmıyorum YouTube kanalıma. Biliyorum. E, üzgünüm. E, ne yapabilirim? E, pek atamıyorum. Çünkü biraz hastayım. Ya da çekmeyi pek çoğu zaman istemiyor da olabiliyorum. Yani istiyorum ama size veremiyorum. Arkadaşlar buradan çıkalım. Şimdi ben size şu Roblox'un ne işe yaradığından bahsedeyim. Bak buraya ise profil link Sarah. Benim followlayanlar da benden e, join alabiliyor. Geliyorsunuz YouTube'a. Bu size uyarım olsun. Arkadaşlar buraya Askar Gamer yazıyorsunuz. Askar Gamer. Ya git be. Arkadaşlar. Roblox ve bunu kullandığınızda zaten bunlar geliyor. Ben daha çok yani ben Google'da kullanıyorum, Opera'da kullanıyorum. Firefox kullanan varsa o da yapar. Arkadaşlar. Ha, neyse. Şu an biz YouTube'a gidelim. Askar Gamer hala mı çıkmadı? Bak kırk dokuz abone, kırk dört video. Babamla uygulamadan yaptığı şarkıyı da izleyebilirsiniz. O şarkıyı dinleyin. Arkadaşlar şimdi kayıta kontrol edeceğim. Kayıt çok iyi, tamam. Şimdi gidiyorsunuz buradan abone oluyorsunuz. Burada senin fikrin, gerçekten senin fikrin. Yani
Hey, abone olmayan kişi.
arka
Buradan gelip abone olur musun?
biz Roblox'a dönelim. Oradan abone <coughs> Oradan abone olup beni takip ediyorsunuz buradan. Tamam mı? Askar Gamer yazmamıza gerek yok. Merhaba, benim ilk defa Robux'um oldu. Şimdi ben kanal linkimi açıp oraya koyarım, tamam. Hı.
C T R L C. Ben oraya şey de koyarım. C T R L V. Save. Arkadaşlar ee, bir bozukluk oldu galiba. Website, website. Ee, bunu silsek. Defa Robux'un adını. Haba. C T R L V. Aynen. Şimdi bunu arkadaşlar, ben bunu silmemiş miydim? Ya arkadaşlar boş verin. Ben onu öğrenirim videodan sonra. Sil. Silinmesi de zor bak. Ben sizin için hayatın fiyatında bir Robux yaparım. Bir Robux'lar alsın onu oyunlarımda. Tamam mı? Ben ee, şey yaptım. Buralarda bir şeyler yaptım. Yusuf bir iki üç dört beşte benim ilk açtığım hesap. Bak ilk açtığım, e, size şifreyi vermem. Bak burada. Soccer. Ben oyunu Türkçe'de kullanabilirim, İngilizce'de. Like atalım. Arkadaşlar. <coughs> Store'una gidelim. Store'unda bir almıyor. Olmuyor diyor. Inventory. Arkadaşlar pek bir şey almadım. Beteli Roblox settings da var. Buradan Robux'lar bedava falan yapamıyorsunuz arkadaşlar. Bedava bedava yapamıyorsunuz. Ben de pek bir şey yok arkadaşlar. Robux <coughs> Robux olan bana biraz Robux gönderebilirse. Arkadaşlar. Şimdi bak. Kayıta bakayım. Kayıtı tamam. Arkadaşlar. Şöyle küçülteyim. Bala. Bunu şakasına yaptık. Arkadaşlar bu videoya bu kadar sonuna gelen dermişim. Ben size nasıl bedava grup alacağınızı da göstereyim. Ya arkadaşlar. Builders Club.
Builderman. Arkadaşlar şimdi burada burada sıfır yazması lazım. Açık olması lazım. Official Fan Club. Arkadaşlar ben Builderman'a gideyim. Roblox'un yapımcısından biri. Yani şu an hiçbir grupta yokum. Hmm, o Builderman mı gerçek? Lan bu gerçek Builderman. O birisi değil lan bu. Bu neden kazanmış? Arkadaşlar şimdi bak. Abone ol. Bu videonun da daha sonuna gelelim. Birazcık öğretme videosu, birazcık oyun videosu oldu. Bu videonun da burada sonuna gelelim.